Değerli yatırımcı arkadaşlar, bugünkü videomuzda bu hafta açıklanan SPK bülteninde 3 adet yeni halka arzımız bulunuyor. MHR Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi mevcut sermayesi olan 620 milyonu 207 milyon bedelli sermaye arttırarak 827 milyon TL'ye çıkartıyor. Ek pay satışı yok. Satış fiyatı 4 lira 30 kuruş. Borlease Otomotiv Anonim Şirketi mevcut sermayesini olan 140 milyon 500 bin TL'yi 28 milyon 200 bin bedelli sermaye arttırımı yapıyor. 168 milyon 700 bine çıkartıyor. Mevcut pay satışı ortaklardan 18 milyon 800 bin adet. Talep edilirse ek pay satışı 4 milyon 700 bin adet. Toplam 51 milyon 700 bin adet hisse halka arz oluyor. Satış fiyatı 25 lira 29 kuruş. Dofer Yapı Malzemeleri Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi 41 milyon 750 bin TL olan sermayesini 14 milyon bedelli sermaye arttırarak 55 milyon 750 bine çıkartıyor. Ek pay satışı var 3 milyon adet. Toplam 17 milyon adet. 17 lira 11 kuruştan halka arz olacak. Şimdi şirketlerimizi tanıyalım. MHR Gayrimenkul İstanbul'da Quick Tower olarak bilinen merkezin sahibi. Aynı zamanda Quick Sigorta ile bağlantısı var. Quick Tower İş Merkezi İstanbul'da bulunuyor. 110 metre yüksekliğinde 1800 adet ofis ve çalışma alanı, 73.325 metrekare brüt yüz ölçümü bulunuyor. Borlease Otomotiv, operasyonel kiralama, kısa dönem araç kiralama, uzun dönem araç kiralama, ticari araç kiralama, elektrikli araç kiralama gibi kiralama ve satın alma işleriyle uğraşıyor. Bor Holding'in iştiraki. Dofer Yapı inşaat piyasasında hazır demir, çelik hasır, inşaat demiri gibi faaliyetlerde bulunuyor.
Hazır demirde faaliyet alanları çelik hasır, soğuk çekme çubuk, boru kanalet, özel prefabrik, betonarme yapılar, beton trafo merkezi hasırı, demir ticareti, hazır demir gibi inşaat alanlarında faaliyetlerinde bulunuyor. Bugünkü halka arz videomuzda 3 adet firmamızı tanımaya çalıştık. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız. İyi günler.